Merhabalar efendim. Bugün de bizi hayatta tutan, bugün de bizim nefesimizi, canımızı üstümüzde tutan Rabbimize şükürler ederek yeni videomuza başlıyoruz. Aile soruları ve cevapları konusunda bugün de eşimizin ailesinden gelen sıkıntıları, sorunları eşlerle aramıza almadan, aramızdaki iletişimi bozmadan nasıl halledebiliriz, nasıl çözebiliriz? Bununla ilgili bir şeyler söylemeye çalışacağım. Efendim, her şeyden önce şunu bilelim. İnsan imtihan edilmeden olmayacak. İnsan zorlanmadan olmayacak. İnsan daralmadan olmayacak. İnsan Allah'a yönelmeden olmayacak. Bizim aile hayatımızda ailemizden gördüklerimiz var, görmediklerimiz var. Babamızla, annemizle yaşadıklarımız var, kardeşle yaşadıklarımız var. Çevremizde, okulla ilgili yaşadıklarımız ve bunların tümünden elde ettiğimiz bir aile algısı var, bir eş algısı var ve kendimizle ilgili de bir algı var. Bütün bunlarla aile hayatını oluşturuyoruz. Evlendiğimizde bir de bakıyoruz ki bizden çok farklı düşünen bir insan var. Hem karşı cins olması hasebiyle bizden çok farklı düşünüyor. Beyin yapısı, sinir sistemi, yaşama biçimi, kültürü, her şeyi farklı olduğu için farklı düşünüyor, farklı hissediyor. Onun da farklı beklentileri var. Önemli olan iki insanın aynı düşünmesi ya da aynı beklentiler içinde olması değil ya da aynı şekilde iyi davranıyor olması değil. Önemli olan bizim yanlış yapabileceğimizde eksiğimizin olduğunu da kabul etmek ama bu iki cinsin, eşlerin, hanımefendi ve beyefendinin yaşadıklarından elde ettikleriyle. Diyelim ki beyefendi bir şey söyledi, hanımefendinin canı sıkıldı. Bu bir bilgi. Nasıl konuşursak üslubumuz daha uygun olur. Yeni bir ilişki oluşturulacağı için insan nasıl davranacağını bilmiyor olabilir. Nasıl bir evlilik hayatı olacak bunu bilmeden herkes evliliğe adım atıyor. Nişanlılıktaki insanın ne kadarı evlilik hayatında var olacak bunu bilmiyoruz. Evlilik hayatında neler açığa çıkacak bunu bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz için de insan farkında olmadan kendisini korumaya alacak şekilde, kendisine zarar veren ya da canını sıkan şeylere ani refleksif tepkiler vererek karşı koyma eğilimi içerisinde oluruz. Kendi duygularımızı koruma, mutluluk için öngördüğümüz şeyleri elde etmek için gayret eder pozisyonunda buluruz kendimizi. Bu da işin normali. Ama zamanla ve mutlaka konuşarak, mutlaka sorunları aramıza değil karşımıza alarak meseleleri konuşabildiğimizde herkes duygularını, herkes ihtiyaçlarını doğru ifade ettiğinde insanın daha kolay birbirini anlama zemini yakalanmış olur. Eğer beni üzdün, ben sana trip atıyorsam ya da ben sana tavır alıyorsam sen anlamalısın diyerek değil, trip atmaya da tavır almaya da gerek kalmadan üzüldüğümüzü sakin ve iki tarafın da dinlemeye müsait olduğu bir pozisyonda açıkça konuşmak. Hayatım sen bana şöyle dedin ama ben onu şöyle algıladım ve bu benim canımı sıktı. Bunu seninle bir konuşmak istedim diyerek suçlamadan, yargılamadan, sorgulamadan konuşabilmeliyiz. Şimdi hem eşler arası iletişimde bu esaslara uyulması gerekir diye düşünüyorum. Hem de iki tarafın ailesinin çocuklarının iyiliği adına, çocuklarının daha iyi bir iletişim tarzı, daha kaliteli bir hayatı olması adına iki tarafın da çocuklardan hem beklentileri hem yönlendirmeleri, bazen de zorlamaları olabiliyor. Bunlar gençlerin, yeni evlenen çiftin bir çekirdek aile olma, bir kendi prensiplerini, kendi kriterlerini ortaya koyma, nasıl daha barışık, birbirleriyle barışık yaşayabilecekler, nasıl daha kaliteli iletişim içerisinde olabilecekler, bunu anlamaları için kendilerini biraz yalnız bırakma, iç işlerine kesinlikle müdahale etmeme gibi hassasiyetleri olması lazım ailelerin. Ne zaman ki gençler biz şunu yapamadık, nasıl yapalım diye yardım isterlerse, işte tam yetişkinlerin kendi fikirlerini söyleme zamanı. Çocuklar sordukları zaman, bir ihtiyaç olduğu zaman. Ama ihtiyaç olmadan genç hanımefendinin annesi damadıyla ilgili kızını doldurursa, beyefendinin ailesi oğlu geliniyle ilgili oğlunu doldurursa, iki tarafta karşı tarafa bilenmiş olarak en basit bir olumsuzluğu sanki kendi kişisel alanına saldırı gibi, bir tehdit gibi algılayıp var gücüyle karşı tarafa saldırır pozisyonda bulunduğunda buradan iyi bir şey çıkmaz. Öyleyse ailelerimiz başımızın tacıdır. Anne babamızı kırmayalım, anne babamızı incitmeyelim ama onların söyledikleri ayet değildir. Onlar kendi inançlarına göre, kendi anlayışlarına göre konuştukları doğru da olabilir, bize uygun da olmayabilir. Doğru olabilir ama bize uygun olmayabilir. Öyleyse büyüklerimiz bir şey söylediği zaman kulak verelim. Eğer doğruluk payı varsa uygulayalım. Onlar hayatın tecrübelerini elde etmiş, bilgilerle bilgelenmiş güzel insanlar. Hiç okuması yazması olmayan nice bilge insanlar var. Hiç hani mektep medrese görmemiş derler. Öyle güzel tecrübeleri, öyle güzel insanlıkları var ki. Bir tavsiyede bulunurlarsa ciddiye alalım, dikkate alalım. Ama bir dayatma, bir zorlama, işte gelin niye şunu yapmadı, geline niye şunu aldın, ben sana yapma demedim mi, ben sana şöyle demedim mi diye kayınvalidenin oğluna baskı yapması, hele de oğlunu kendi sözlerini dinlemek zorunda bırakacak derecede psikolojik ve manevi baskılarla çocuğu kendisine bağımlı olarak yetiştirmiş olması, o çocuğun kendi şahsiyetinin sağlam bir şekilde ortaya çıkmasına engel olabilecek çok ciddi bir haksızlıktır. Öyle delikanlılar tanıdım ki, hanımefendi diyor ki Saliha Hanım, çekyatımız bozuldu, ayağı kırık, misafirleri orada ağırlıyoruz. Ya canım şunu bir değiştirelim diyorum, ne bileyim ben anneme soralım diyor. Annesine soruyorum, elimizde yok şu anda diyor, biraz daha idare edin. 2 yıldır idare ediyorum kırık çekyatla, misafirleri oturtmaya utanıyorum. Ama annesi alalım demediği için elinde parası olduğu halde alamayan bir erkek, eşinin gözünde de yetkinliği zarar görmüş, kendi başına yetişkin bir insan refleksi gösteremeyen, aile reisi olduğunu hissettiremeyen bir erkek, zayıf bir erkek görünümü olur. Hiçbir anne oğluyla gelini arasındaki böyle bir algıya müsaade etmemeli. Şimdi gelin hanımlar penceresinden önce ele alayım. Kayınvalide yıllar önceki, 30 yıl, 40 yıl önceki gelin kayınvalide ilişkisini sizden bekliyor olabilir. Sizin her gün oraya gitmenizi, her misafir geldiğinde onu da çağırmanızı, işte oğlunun bildiğini iki etmemenizi, kendisi gibi sarma yapmanızı, kendisi gibi çocuğunu pohpohlamanızı istiyor olabilir. Kayınvalidenin ne istediğine biz karar veremeyiz. Bizi sevecek mi, sevmeyecek mi, anlayışlı davranacak mı, davranmayacak mı? Bunları belirleme şansımız olmadığı gibi düzeltme şansımızın da olmadığını düşünüyorum. Burada önemli olan onların illaki bizim istediğimiz gibi bize davranmaları değil. Onlar nasıl hissediyorsa, nasıl düşünüyorsa, nasıl inanıyorsa öyle davranacaklar. O zaman bizim burada başka bir şey yapmamız lazım. Burada ağırlıklı rolün evin erkeğine düştüğünü düşünüyorum. Mesela şunu diyebilir. Bak canım, annem eski gelinler gibi bir gelin olsun istiyor. Ya da benim abimin eşi böyle, senin de öyle olmanı istiyor. Ya da kızı öyle, senin de kızı gibi davranmanı istiyor. Ama bu sana uygun değil görüyorum. Annem bunu söylerken çok doğru söylemiyor. Çünkü kimse kimseye benzemez. Kimse kimsenin yaptığını yapmak zorunda da değil. Senden şunu rica ediyorum sadece. Hürmette kusur etme. Hani nazik, kibar davranalım, birlikte gönüllerini alalım ama biz bildiğimizi yapalım demeliler. Eğer annelerin söyledikleri size uymuyorsa amenna. Uyuyorsa uygulayın, uymuyorsa hiçbir zaman uygulamak zorunda değilsiniz. Şu ayeti kerimenin çok yanlış anlaşıldığına çok şahit oldum. Anne babanıza öf bile demeyin demek, onları kırmayın, incitmeyin demek. Ben İslam alimi değilim, din alanında uzman değilim ama kendi büyüklerimizle iletişimimizi, ilmi halini öğrendiğimizde böyle olduğunu anladık, böyle olduğunu öğrendik. Onun için söylüyorum. Hani her birimizin bilmesi gereken bir hukuk gereği Olduğu için söylüyorum. Onların söylediklerini yapmayabiliriz ama kırmayalım. Burada asıl sıkıntı gelin hanımın fazlaca bunu dert edip bunu bana nasıl yaptı demesi. O siz olmasanız başka bir gelin olsa da böyle davranacak. Mesele sizinle ilgili değil. Mesele onun gelin kayınvalide algısıyla, gelin kayınvalide ilişkisiyle alakalı. Bunu sürekli senin annen şöyle dedi, senin annen böyle dedi, senin baban zaten şöyle, işte nişanlılıkta şöyle yaptı, alışveriş yaparken de böyle yaptı diye sürekli kayınvalidesinin yaptıklarını anlata anlata, anlata anlata hem kendine bir mutsuzluk payı çıkarıyor, hem eşiyle diyaloglarını bozuyor, hem de kayınvalidesinin gözünde daha böyle karalanmış, daha imajı zarar görmüş birisi haline gelmesine sebep oluyor. Buna gerek yok. Kayınvalidenin yaptıkları doğru demiyorum ama bunları böyle söylemenin sizin kayınvalideyi engelleme şansınız yok. Bunu sağlamıyor. Böyle konuşmanız kayınvalideyi iyileştirmiyor. Eşinizin annesinin davranışlarını düzeltmesine yaramıyor. Sizin kayınvalidenizi daha iyi anlamanıza yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Üstelik bozuyor, üstelik dağıtıyor, üstelik can sıkıyor, gönül kırıyor. Hiç gerek yok. Senin annen diye başlayan cümleyi ne beyefendi eşi için ne hanımefendi eşi için kullanmamalı. Anne babalar bizim büyüklerimizdir. Allah'ın bize takdir ettiği büyüklerdir. Biz onlardan sorumlu değiliz. Hani onların yaptıklarından sorumlu değiliz ama birbirimize olan davranışlarımızdan sorumluyuz. Aynı zamanda onlara iyi davranmaktan sorumluyuz. Hastalarsa yanlarına gideceğiz, ilgileneceğiz, bakacağız. Bir evlat olarak hal hatır edeceğiz. Ne bileyim, arada yanımıza çağıracağız, yanlarına gideceğiz. Hastalarsa mutlaka bakımı için bir şeyler yapacağız. Biz düzenli bakamayabiliriz. Bakacak birilerini ayarlayacağız. Öyle hastalıklar var ki tıbbi bakım gerektiriyor. Ya da yatalak bir insanın sürekli hani aynı şeyleri yapması bazen çok yorucu olabiliyor. Mutlaka destek olarak, mutlaka yardımcı olarak o bakımın tek kişi üzerinde kalıp ağırlık yapmasına, onu zorlamasına, ona illallah dedirtmesine de müsaade etmeyeceğiz. Yani büyüklerimizi ihmal etmeyeceğiz. Büyüklerimizi kırmamaya çalışacağız. Ama kendi iç iletişimimizi de kendimiz sağlayacağız. Örnek veriyorum. Şimdi nişanlılıkta ya da düğünde kızın annesi çok yapmıştır ya da damadın ailesi yapmamıştır. Ya da damadın ailesi çok yapmıştır, kızın ailesi hiç yapmamıştır. Böyle şeyler gençler arasında çok sorun oluyor. Hiç gerek yok. Aslında ben bir hanımefendiden şöyle bir cümle duymuştum. Ben eşime dedim ki asla annelerimizden yardım almayalım. Çünkü yardım aldığımız zaman onlar söz hakkını da kendilerinde görüyor ve bizi sürekli kısıtlamaya çalışacaklar dedim. Herkes böyle olmayabilir ama bu da bir algı işte. Biz kendimiz ne yaparsak onu yapalım dedik diyor. Kendi yağlarıyla kavrulmalarını olumlu buluyorum, anlayışlarını bir tarafa bırakarak. O yüzden Aileler yapsa da yapmasa da onlar bizim başımızın tacı. Bizim mutluluğumuz ailelerin bize iyi davranmasıyla ilgili olmamalı. Bizim mutluluğumuz bugün de hayattayım. Bugün de Allah bana nefes verdi, can verdi. Bugün de Allah'ı düşünecek kadar aklımız aktif. Bunlarla mutlu olalım. İki lokma ekmeğimizi, bir lokma yemeğimizi ağız tadıyla yiyorsak bununla mutlu olalım. Gözümüz gördüğü için mutlu olalım. Allah bir eş verdiği için, bir yuva verdiği için, bir anne baba verdiği için mutlu olalım. Mutluluklarımız bize yapılan davranışlarla alakalı olmamalı. Kişilerin yaklaşım biçimiyle alakalı olmamalı. Varlığımızla alakalı olmalı. Verilen nimetlere şükürle alakalı olmalı. Öyleyse sorunları, sıkıntıları aramıza almayacağız, önümüze alacağız. Herkes annesini, ailesini korumak yerine ilişkisini koruyacak. İkisi arasında ve ikisinin daha iyi bir iletişimi için nasıl konuşmaları, nasıl davranmaları gerekiyorsa ona dikkat etmeliler. Hanımefendi kendi ailesi bir yanlış yaptığı zaman eşine karşı ailem bunu yanlış yaptı, lütfen benim engelleme şansım yok, kusura bakma sen haklısın, nasıl telafi edebiliriz bunu diye sorun. Beyefendi de annesi babası yanlış yaptığı zaman kusura bakma annem babam yaşlılar ve anlamıyorlar, sana yanlış davrandılar, hakkını helal et, kusura bakma ben senin yanındayım desin. Hanımefendinin de beyefendinin de kendisine yanlış davranıldığında anlaşılmaya ihtiyacı var. Annelerimiz babalarımız yanlış davranıyor. Biz de anne baba olduğumuz zaman bizim de yanlış davranmaya riskimiz çok yüksek. Öyleyse sorunları lütfen konuşarak halledelim. Senin ailen benim ailem diye suçlama yapmayalım. Yetişkinleri, büyükleri anlayalım ama birbirimize de hak vererek daha doğru bir iletişim, daha sağlıklı bir iletişim için gayret edelim. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.